Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Enkaz Altındakiler kitap yorumu yapacağız. Öncelikle kitabımız ciltli. Şöyle cildini çıkartayım. İç kapağı da böyle. Karton kapak. Ayrıca arkası da böyle. Cildine bakacak olursak kalınlığı gayet iyi ve çok güzel bir tasarımı var. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi postere bakalım. Posterde şöyle. Cidden böyle bir ama ciltle aynı gibi ama çok hoşuma gitti yine de benim. Zaten cildini de çok sevmiştim. Ve ayrıca şöyle bir ip ayrıcı var içinde. Şimdi bir de karakter kartı var. Bu karakter kartını ilk ben gördüm zaten. Kumru'yu çok hoşuma gitmiş Kumru. Ve Kumru direkt ilgimi çekmişti zaten. Sonradan Kumru'nun ana karakter olduğunu öğrendim. Ve neden bilmiyorum. Çok ilgimi çekmişti. Arkası da böyle. Şöyle kırık falan cam detayları var. Çok hoşuma gitti. Odasına bakacak olursak gayet iyi. Ne küçük ne büyük, orta ve akıcı bir şekilde ilerliyor kitap. Kitap bayağı güzel. Benim favori kitaplarım arasına girdi zaten. Çok hoşuma giden bir kitap. Kahkahalar attırıyor resmen okurken ve çok hoşuma gitti. Aynı zamanda zaten ben Beyza Koç'un kitaplarını çok seviyorum. Ve bu da gerçekten çok hoşuma gitti. Zaten Beyza Koç en sevdiğim yazar benim. Bu kitabına da bayıldım. İkinci kitabını daha okumadım ve okumak istiyorum. Sonunu birazcık beklemiyordum açıkçası. Ama güzel olacağını umuyorum ikinci kitabın gerçekten. Hemen okumak için çok heyecanlanıyorum. Daha sipariş vermedim ama vereceğim. Konusunu anlatacak olursam eğer şöyle. Türkiye'nin büyük bir yapımcısı var ve bu yapımcı her ülkede düzenlenecek bir yarışmaya katılıyor ve seçimler oluşturuyor. Seçimlerde yarışacak olan 5 yarışmacı seçiliyor. Bu yarışma 7/24 herkes tarafından canlı yayın olarak izlenecek normalde. Fakat Türkiye'de sorun çıktığı için yayına giremiyorlar ve macera böyle başlıyor. Yarışmacıların başına büyük felaketler geliyor. Yaş sınırı da 12-13 yaş, gayet rahat okuyabilir diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. İlk videom olduğu için heyecanlıyım, kusura bakmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.